Merhabalar, YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, çok çabuk ilerleyen gösterişli bir örgü modelinin anlatımını yapacağım. Örgümde orta kalınlıkta bir ip ve şöyle göstereyim 3 numaralı şiş kullandım. Sizler kullanacağınız ipin kalınlığına ve elinizin ayarına göre şiş numaranızı tercih edebilirsiniz. Hemen modelim için ön hazırlığımı yaptım. Bu şekilde az bir miktar ip ilmek atarak başladım. Burası bizim örgümüzün ters yönü hanımlar. Bir sıra örgümün düz yönüne geçmek için bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Örgümüz lastik çalışması istemeyen, yani kıvrılmayan bir model. Dilerseniz lastik çalışmasının üzerine, dilerseniz de benim gibi direkt modelinize başlayabilirsiniz. Bir sıra örgümün düz yönüne geçmek için bütün ilmeklerimi düz örerek başlıyorum. Sizler de bu arada kanalıma abone olup yorum ve beğenilerle de beni desteklerseniz çok mutlu olurum hanımlar. Hem çalışmış olduğum videoları bu şekilde takip edebilirsiniz, hem de bana destek olmuş olursunuz. Modelimizin ilmek sayıları 2 ve 2'nin katlarından oluşuyor hanımlar. Bunun bilgisini de vermiş olayım. Burası bizim örgümüzün düz yönü. Düz yöne geçtik ve modelimizi kurmaya başlayacağız. İlmek sayılarını tekrardan söylüyorum. 2 ve 2'nin katlarından oluşuyor ve 2 sırada tamamlanan bir model. Hemen şöyle ilk ilmeğimi örerek başlıyorum. Burası bizim kenar ilmeğimiz. Kenar ilmeğimi ördükten sonra hemen modelimi kurmaya başlıyorum. 1 ve 2. 2 ilmeğimin içerisine girdim. Bir ilmek çıkardım. İlmeğimi bir kez doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. 2 ilmeğin içerisinden 3 tane ilmek çıkartmış oldum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. 2 ilmeğin içerisine girdim. İlmeğimi aldım. Doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. Yine bakın 2 ilmekten 1, 2, 3 ilmek çıkardık. Tekrar devam ediyorum. Hiç ara vermeden. İlmeğimi aldım. Doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. İlmeğimi ikisine birlikte giriyorum. Bir ilmek alıyorum. İlmeğimi dolayıp aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. 2 ilmeğimin içerisine giriyorum. Bir ilmek alıyorum. İlmeğimi dolayıp aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. Bu şekilde düz yönde ve ilk sıramızda aynı işlemi yapıyoruz. Son iki ilmeğime de aynı işlemi yaptım.
Kenar ilmeğimi de örerek ön yüzden sıramı tamamlamış oldum. Modelimizin arka yüzüne geldiğimde kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bakın üçerli ilmek gruplarım var. İlk üçlü ilmeğimin şöyle ilkini bakın tekli olarak alıp ters örgü olarak örüyorum. İpi dışa verip kalan iki ilmeği de birlikte düz örüyorum. Bir önceki sıramızda bu şekilde iki ilmekten 3 ilmek çıkarıp ilmek artışı yapmıştık. Şimdi bu sıramızda hem modelimizi şekillendirmiş hem de ilmek sayımızı ilk sayısına çevirmiş oluyoruz. Yine ikinci bir üçlü gruba geldim. İlkini şu şekilde tekli ters örüyorum. İkincisini böyle düz iki ilmek olarak alıyorum. Aynı işlemi yapıyorum bakın. Ters ilmeği tekli, düz ördüğüm ilmeklerin ikisini birlikte örerek kesiyorum. Ters ilmeği tekli, düz ördüğüm ilmekleri ikili olarak alıyorum. Ters örüyorum. İki ilmeği düz örüyorum. Ters örüyorum. İki ilmeği düz örüyorum. Ters örgü olarak tekli, iki ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi de örerek arka yüzden de ikinci sıramı tamamlamış oldum. Model bu iki sıranın tekrarından oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bir kez daha birlikte yapalım. Model ilerledikçe kendini belli ediyor. Hemen şöyle kenar ilmeğimi aldım. İki ilmeğimizi sıradaki iki ilmeğimizin içerisine girerek bir ilmek aldım, doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. İki ilmeğimin içerisine girdim. Bir ilmek aldım. İlmeğimi doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. İki ilmeğin içinden tek ilmek, ilmeğimi doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu şekilde sıramızı yine tamamlıyoruz. İkinci modelimizin birinci sırası. Model iki sırada bir kendini tekrar ediyor. Son iki ilmeğime de yine aynı işlemi yaptım ve sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi de örerek. Şimdi modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasında yapacağımız işlem, kenar ilmeğimi alıyorum. Üçerli ilmek gruplarının Önce bir tanesini tekli olarak ters örüyorum. İkincisini şöyle iki ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Bir ilmeği tekli olarak ters, iki ilmeği düz olarak kesiyorum. Bir ilmeği tekli olarak ters örüyorum. İki ilmeğimizi birlikte kesiyorum. Bir ilmeği tekli olarak ters örüyorum. İki ilmeği birlikte düz. Bir ilmeği tek, iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Tek ördüm. İki ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Bir ilmeği ters ördüm. İki ilmeğimizi birlikte düz ördüm ve kenar ilmeğimi de örerek modelimizi ikinci kez tekrar etmiş olduk. Bakın şöyle. Şimdi bir kez daha yapmak istiyorum net anlaşılsın diye. Önce kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi bu şekilde birlikte örerek aynı yerden 3 ilmek çıkartmış oldum. Tekrar ediyorum. 2 ilmeğin içerisine girdim. Bir ilmek aldım. İlmeğimi doladım. Aynı yerden bir ilmek daha. 2 ilmeğin içerisine girdim. Bir ilmek aldım. İlmeğimi doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. Sıranın sonuna kadar bu işlemi tekrar ediyoruz. Kaç ilmeğimiz varsa zaten 2 ve 2'nin katlarından oluşuyor ilmeklerimiz. Oldukça kolay bir model. Bakın 2 ilmekten bir ilmek aldım. Çıkarmadan ilmeğimi bir kez daha dolayıp aynı yerden bir ilmek daha alıp bırakıyorum. Ve kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Arka yüze geldiğimde arka yüzde de tekli olan ilmeğimi ters, ikili olan ilmeği, bakın iki tane ilmeğim var burada. Bu iki ilmeği de birlikte şöyle kesiyorum. Tekli ilmeği ters, ikili olan ilmeği birlikte düz kesiyorum. Bir tanesini tek, ikili olan ilmeği düz kestim. Bir ilmeği ters, ikili olan ilmeği düz kestim. Bir ters, ikili olan ilmeği düz kes. Model böyle ilerleyecek. Bu modeli istediğiniz alanda kullanabilirsiniz. Bakın şöyle arkası da yine farklı duran bir model. Önden de bu şekilde gözüküyor. Hemen sizlere daha öncesinde büyük bir parçada ve renkli bir, yani daha farklı bir renkte hazırladığım modeli de göstereyim. Modelimiz böyle hanımlar. Bu modeli anne yeleklerinde, yetişkin örgülerinde, bebek örgülerinde, atkı olarak, berede, istediğiniz çalışmada kullanabileceğiniz bir model. Gerçekten böyle kibar, hoş, güzel bir çalışma.
Şöyle arka yüzü de bu şekilde. Bugünkü model anlatımımız da bu kadardı hanımlar. Takıldığınız yerler olursa videonun yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki çalışmalarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.